Günaydın sevgili arkadaşlar. Biliyorum bu videomu sizler belki sabah değil akşam evinize geldikten sonra ya da öğleden sonra izliyor olabilirsiniz ama benim için daha sabah. O yüzden size günaydın diyorum ya da iyi günler dileyim. Dün kanalımdan da gördüğünüz zaten benim bu sıkışmış bir sukulentim vardı. Bu graptoların arasında kalmış. Şimdi onu bu graptonun arasından nazikçe kurtararak başka bir saksıya alacağım ben. Bunu da çekerken hani diğer arkadaşlara da böyle temel bilgiler olsun, bunları da paylaşmak istedim sizinle. Çünkü normalde ben bu işi hani kendi başıma yapabilirdim ama biliyorsunuz ben ve diğer YouTube kanalı olan arkadaşlar bizler bahçemize indiğimizde bunlar bizim yapmış olduğumuz günlük işler. Yani video çekmek için değil. Bunlar zaten bizim yaşamımızın bir parçası. Yani ben neredeyse yirmi yaşımdan beri hep bahçedeyim ve bu işlerle ilgileniyorum. Allah'a çok şükür ki bahçeli evler nasip oldu bana. O yüzden bahçesi olmayan sevgili dostlar, Allah hepinize böyle bahçeli evler nasip etsin. Çünkü bir insanın bahçesinin olması çok büyük bir nimet. Bunu Covid'de insanlar daha da iyi anladılar. Eskiden bizim zamanımızda mesela seksenli yıllarda böyle bir apartmanlar moda oldu. Herkes apartman sahibi olmaya çalıştı. Sonra da anlaşıldı ki apartmanlar aslında bizim kendi Türk kültürümüzden olan birçok şeyi de aslında alıp götürmüştü insanlardan. Şimdi tekrar bu bilinç geliyor tabii yavaş yavaş ama tabii böyle bir süreci alacak bu. Şimdi sevgili arkadaşlar, ha, ha bu arada bir şey daha söyleyeceğim size. Ee, beni takip eden e, sayfalardan bir tanesi var, e, Güzel Çiçeklerim diye. E, o kanalı da takip ederseniz destek olmak adına ben çok memnun olurum. E, kendisinin de böyle çok doğal çalışmaları var kanalında. E, hani sizi de sıkmadan böyle kısa kısa videolar çekmiş. Ben tavsiye ediyorum. Takip ederseniz çok memnun olurum. E, şu anda çok bebek bir kanal. E, takipçisi de hani e, belli bir sayıda. E, abone olarak destek olursanız çok sevinirim ben. E, kendisi de böyle güzel, vefakar bir Türk kadını. Sağ olsun. O da bizler gibi kaktüs, sukulent ve diğer çiçeklere gönül vermiş birisi. Evet, şimdi bu sukulenti ben yakın çekimden nasıl kurtardığımı size hem anlatacağım hem de temel bilgiler vereceğim. Şimdi hep birlikte sukulentimizi kurtarmaya başlayalım. Ben şimdi eldivenlerimi de giyerek e, başlayayım. Çünkü ellerimle de çok zarar vermek istemiyorum sukulente. İnşallah da bunu böyle az hasarla buradan kurtaracağız. Ah, küreğim de uzakta kalmış. Hemen onu da alayım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi e, biz sukulent ve kaktüsçülerin e, <laughs> bu işe böyle bir operasyon vari yaklaştığımız için e, şimdi operasyonumuza <laughs> başlayabiliriz. Şimdi bakın, ben bu graptoları da çok e, şey yapmadan, oynatmadan, bozmadan şey yapıyorum. Bakın benim böyle bir küreğim var. Küreğimle bakın açılı bir şekilde e, dibe doğru batırdım. Ve şöyle hafiften bir oynattım. Bakın küreğimi de çekiyorum. Ay inşallah hiç zarar vermeden e, bu sukulenti de buradan alacağız.
Bir de buradan bir şey daha alayım. Ne alayım, ne alayım? Benim ha şöyle bir tane karga burun mu deniyor bunu? Yok, karga burun denmiyor da böyle uzun bir ev aleti var. Ben bunları da kullanıyorum. Şimdi incecikin bunun böyle hafiften oynatacağım. Çünkü kürekli olunca graptoların da kökünü oynatıyor gibi oluyorum. Şimdi evet, nazikçe hafif hafif bunu buradan, evet, elimi de hemen onun altına, evet, şöyle hafiften yan yan bunu da bırakıvereyim ki bir hasar oluşmasın. Evet, bakın sevgili arkadaşlar, graptolara da zarar vermeden burayı kurtardık. Evet. Şimdi benim bu güzel sukulentimi yeni saksısına alalım ve bir bakımını da yaparak, bakın kökleri de var hala. Sadece şu dış kısımları da budarız ve yeni yerine bu sukulentimizi kavuşturmuş oluruz. Yeni saksımızı ben daha önceden hazırlamıştım. Bakın, aa, bakın araya da bir bebek girmiş. Onu da şöyle bastıralım. Şimdi bakın bu toprağımın içinde ne var? Bakın şöyle yakından da göstereyim ara ara size. Bakın burada ne var? Kiremit parçaları var. Ondan sonra torf var. Perlit var. Bahçe toprağı var. Bakın. Kil bilyesi var. Ve ben bir de yavaş salınımlı gübrelerden de koymuştum. Bakın ben onları da göstereceğim size ama bulmaya da çalışayım. Aralarda vardır o da mutlaka. Şöyle bir karıştırıvereyim. Böyle yavaş salınımlı gübrelerden de koydum. Ee, yani bulmaya çalışıyorum şu anda ama e, keşke bulabilsem bir anda. Göremedim de. Evet, yavaş salınımlı gübre de var dediğim gibi. E, bir de hani ben eski videolarımda hep bahsediyordum ya. Burada lav taşı denen e, taşlar çok ince, böyle kumvari, kumvari bir şekilde satılıyor. Ben de onlardan almıştım. İçinde de ondan var. Ee, başka ne var? Ee, bahçe toprağı dedik, torf dedik, perlit dedik, kil bilyesi dedik, e, yavaş salınımlı gübre dedik, torf dedik galiba. Şimdi bakın ben ne yapacağım? Burada da bir yaprak varmış. Onu da şöyle yatıralım. O da kalsın. Şimdi ne yapacağım? Bakın. E, bu köklerini e, az önce dediğim gibi bu çünkü arada sıkıştığı için hem havasız kalmış ve bu dip yapraklar bakın ne olmuş? Kurumuş. Ben de şimdi ne yapacağım? Bunu forma sokacağım. Şimdi bu dip yaprakları alıyorum. Buradan budamaya çalışıyorum. Nazikçe bir şekilde. Bakın bu da gelişecek. Bakmayın böyle olduğuna. Şu anda formu bozulmuş ama önemli olan zaten sukulentleri bu formundan e, e, şeye, sağlıklı bir şekilde tekrar yeni formuna kavuşturmak.
Yoksa hazır sukulentleri al, ek. İş öyle değil işte. Aldığınız sukulentlerin bakımlarını yapacaksınız. O kadar para veriyoruz madem, bakımlarını da yapacağız. Yoksa öyle alıp işte ölünce tekrar yenisini almak değil. Tekrar geri döndürebiliyor muyuz? Ona da bakacağız. Bakın benim bu sukulentimin kökleri e, bozulmuş fakat yeni yeni de kökler çıkartıyor. Bakın şuralarda beyaz beyaz var zaten. Şimdi ne yapacağım ben? Bu sukulentimi artık ekebilirim. Budamasını yaptım. Birkaç tane de yaprak aldım dibinden. Hem bu dış kısımlardan da belki yavrulayabilir. Hem onun için hem de bu yaprakları da burada bu şekilde koyayım. Bunlar da burada bebek yapsınlar dediğim gibi. Şimdi bu kaktüsü aslında ben bu saksıyı zamanla sizlerle birlikte dizayn yapacağım. Hem de şey olur, hani hep soruyorsunuz ya, yani Nilüfer Hanım işte nasıl dizayn yapabiliriz ya da sukulentlerimize nasıl bir toprak karışımı yapabiliriz? İşte toprak karışımı bu arkadaşlar. Benim de elimde hazır böyle bir saksı varken dedim ki değerlendireyim ve size de bunun bir atölye çalışmasını yapalım. Dediğim gibi bakın içinde bahsettiğim karışımlar var. Farklı da bir şey yok. Elimde olan imkanlarla yapmıştım ben bu toprağı. Şimdi bakın buraya bir dizayn yapacağım için ben yani bu saksıya. Bu arada budama yapayım birazcık daha çünkü formu bozuk görünüyor. Biraz daha formunu düzeltmiş olayım. Evet, biraz daha düzgün şu anda. Şimdi ne yapacağım? Bu büyüyeceği için bunu biraz daha bakın şöyle ortaya doğru alacağım. Bakın şöyle alacağım. Zamanla zamanla ben bunu e, yani bu saksıyı bir aranjman yapmış olacağım sevgili arkadaşlar bakın. Şimdi bana diyeceksiniz ki ya Nilüfer bu şey şu anda sukulentinin yaprakları yere değiyor. Hani bu şey olmaz mı? Çürümez mi? Hayır, çürümez. Çünkü bu nemli bir toprak. Bunu ben sulamadım. Bizim bu şeyden ne derler ona? E, havanın nemiyle nemlenmiş durumda. Burada bir yaprak çıktı. Onu da buraya yatırayım. E, ve dolayısıyla da sulamadığım için bu şey yapmayacaktır. Çürümeyecektir. Zaten kapağını da kapatmayacağım. Kapağı açık kalacak ve birazdan zaten güneş buraya vurmaya başlayacak ve güneş vurmaya başladığı için de bu toprak yavaş yavaş kuruyacak. Normalde bunun üst düzeyi kuruydu. Ben çekim yapmadan önce bu toprağı bir havalandırdım. Ne oldu? Alttaki nemli toprak üste çıkmış oldu. Birazdan şimdi buna bir tane daha bir şey yapacağız. Katkı yapacağız bu toprağa. Benim şu hani diyorum ya zararlılara karşı olan ilacım. Şöyle ondan da sepeleyi vereceğim. İstemiyorum çünkü o zararlı, zararlılar sukulentlerimi yesin. Evet, bu da böyle. Şu artanı da diğerlerinin arasına attırıverdim. Evet.
Artık benim bu toprağım yeni sukulentlerim için tamamen hazır. Bugün inşallah vakit bulursam bizim buradaki yine çiçek marketlere gideceğim. İnşallah değişik türler bulabilirim. Onları da size anlatma fırsatı bulabilirim sevgili arkadaşlar. Evet, bu sukulenti de buraya aldık, kurtardık sayılır. Her geçen gün tabii ben yeni sukulentler buraya ilave ederek, ekleyerek bu saksıyı sizlerle birlikte dizayn edeceğiz. Evet, bugünkü atölye çalışmamızı bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Bu arada e, ha, bir bilgi daha vereyim unutmadan. Bakın, yeni sukulent yetiştirmeye başlayan sevgili arkadaşlar. Lütfen sukulentinizin aldığınız zaman üretim toprağından arındırın. Köklerine bakın, köklerini de budama yapın. Çünkü eski köklerle değil yeni köklerle büyüsünler. Çünkü yeni kökle büyürse daha güçlenecektir. Eski kökü budayın yani almadan önce, şey aldıktan sonra seradan. Ve hemen sulamayın. Kuru bir toprağa ekin. Benim toprağım bahçede olduğu için, benimkilerin hepsi doğal ortamda büyüdüğü için, sera ortamı da değil çünkü. Dolayısıyla böyle nemli toprağa da alışkınlar ama e, alışkından kastım böyle foşur foşur nemli ıslak değil. Görüyorsunuz bu e, sadece e, sabahın vermiş olduğu çiğ ile ıslanmış bir toprak. O da zaten dediğim gibi üstü kuruydu. Ben karıştırdım bunu. Şöyle alt üst ettim, havalandırdım. O şekilde oldu. Ee, inşallah bu saksının böyle bol bol sukulentlerin ekildiği bereketli bir saksı olduğunu da görürüz sizlerle birlikte. Ee, tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.